Hepimizin yakından takip ettiği gibi Filistin'de olaylar her geçen gün çok daha trajik bir hal alıyor. Saldırılar hastanelerden okullara, camilere kadar sirayet ediyor ve uluslararası toplumda Filistin halkının hakları ve Filistin halkının geleceği konusunda da herhangi bir ciddi adım atılmadığı gibi İsrail'in saldırılarını meşru kılan bir uluslararası iklim var. Bütün bu şartta Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde en doğru tavrı, en objektif ve taraflara eşit mesafede olan tavrı Rusya sergiledi. Rusya ile zaten daha önceki dönemlerde de Filistin ve İsrail ilişkileri konusunda Türkiye ile yakın ilişkileri olan bir ülke ve P5 ülkeler arasında da Filistin konusunu en yakından bilen ve iki devletli çözüm konusunda en büyük desteği veren ülke. Bu bağlamda geçtiğimiz hafta sonu P5 ülkelerinden talep ettiğimiz ve bazı komşu ülkeden talep ettiğimiz randevular çerçevesinde Rus Büyükelçisi, değerli Büyükelçi ile kapsamlı bir görüşme gerçekleştirdik. Kendilerine özellikle Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne sundukları insani yardım konusundaki tasarı dolayısıyla teşekkürlerimi ifade ettim. Ve bu tasarının reddedilmesinden duyduğumuz sükût hayali vurguladım. Ayrıca Rusya'nın hem Sayın Putin hem Sayın Lavrov ve ayrıca Rus yetkililerin Filistin konusunda son dönemde yaptığı açıklamaların Türkiye'nin kaygılarını, halkın hissiyatını yansıtması bakımından da teşekkürlerimi ifade ettim. Atılabilecek adımlar konusunda bazı konuları istişare ettik ve Sayın Putin'e iletilmek üzere bir mektup da kendilerine ilettim. Dün Sayın Lula'ya Brezilya Büyükelçisi üzerinden ilettiğim mektup gibi Sayın Putin'e de kanaatlerimi ve tutumlarla ilgili takdirlerimizi ifade eden mektup sundum. Dediğim gibi yapılacak çalışmalarla ilgili de muhtemel atılabilecek adımlar konusunda da fikir alışverişinde bulunduk.
Mektubun içeriğinden biraz bahsedebilir misiniz acaba?
Şimdi her Cumhurbaşkanına veya Başbakan'a verdiğim mektup o ülkenin Filistin politikası ve ikili ilişkiler bağlamındaki tutumuyla ilgili. Dün Sayın Lula'ya gönderdiğim mektupta özellikle İran nükleer krizinde Türkiye ile Brezilya'nın birlikte oynadığı rolün önemine vurguda bulunmuş ve sonra ve şimdi de benzer bir işbirliğine ihtiyaç hissettiğini vurgulamıştım. Sayın Putin'e gönderdiğim mektupta da Türk-Rus ilişkilerinin özellikle Orta Doğu, Kafkaslar, Balkanlar ve Orta Asya'daki krizlere çözüm oluşturmada çok büyük bir önem taşıdığını, Rusya'nın gerek kuartet üyesi olarak gerek P5 üyesi olarak sergilediği tutumun tarafımca takdir edildiğini, Türk halkının da hissiyatını yansıttığını, bu konudaki teşebbüslere şimdi daha çok ihtiyaç hissedildiğini, özellikle Doğu Akdeniz'de Ortaya çıkan askeri yığınak sebebiyle krizin Gazze'den Filistin'in bütününe ama Orta Doğu bütününe, hatta küresel bir nitelik taşıma riski oluşturduğunu, bu konuda Rusya'nın alacağı tutumun bölge barışı ve küresel barış için önem taşıdığını, bu çerçevede yaratıcı bazı düşüncelerle bir an önce ateşkesin sağlanması gerektiğini ifade ettikten sonra bu bağlamda kanaatlerimi mektupta da yazdım. Biraz sonra Almanya Büyükelçisi'ne gideceğim. Orada da yine hem Almanya'nın tutumu ile ilgili kanaatlerimi ifade eden hem de bu konuda atılacak adımlar çerçevesindeki görüşlerimi ifade eden bir mektubu Sayın Alman Şansölye Sayın Scholz'a iletmek üzere vereceğim. <clears throat> Maalesef diğer P5 ülkelerinden bu anlamda daha bir cevap gelmedi. Ama gerek diğer ülkelerden gerekse bölge ülkelerinden gelen davetlere göre de kanaatlerimizi ifade eden her ülkenin Filistin politikası ile ilgili özel mektuplar iletmeyi düşünüyorum.
Dün Brezilya Büyükelçiliğinden sonra bir açıklamada bulundunuz. Dediniz ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bir davet çağrım var aslında, kendisiyle görüşmek istiyorum diye. Konuştunuz mu?
Hayır. Maalesef dünden bu yana arkadaşlarımız <laughs> özel kalemlerine ulaşıp bu daveti, böyle bir talebimizi iletmeye çalışıyorlar. Aslında kamuoyuna benim açık bir teklifim olmuş olduğu için ayrıca bir davete gerek olmadan da organize edilebilmesi lazımdı. Hala arkadaşlarımız temas halinde. Ümit ederiz bu konuda olumlu bir cevap verilir. Çünkü herhalde herkesin kabul edecek. Görüşlerimize katılabilirler, katılamazlar ama bütün bu konularda geçmiş bütün savaşlarda arabuluculuk yapmış bir kişi varsa o da benim. Yani 2009, 2012, 2014 savaşlarında ve bu konularda yapabileceğim katkıyı kendisine sunmak isterim. Bu bir iç politika meselesi değil, insanlık meselesi. Görüşlerimi ifade etmek isterim ve özel bazı girişimlerimde bulunmayı da kendilerine teklif etmeyi düşünüyorum ama tabii nihayet o kendi takdirleri. Ben hala bu teklifimi sizin aracınızla da tekrar iletiyorum. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak. Netanyahu'nun elini sıkanların Türkiye'de kendileriyle birlikte çalışmış bir başbakana el uzatmamaları herhalde kamuoyunun takdirine sunulur. Valla şu anda Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Fransa, Çin, Avrupa Birliği ve bazı komşu ülkelerden de bu şekilde müracaatlarımız oldu. Onlardan gelecek cevaba bakacağız. Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçisi anlaşılan çok yoğun. Onun o yoğunluğundan nasıl bir sonuç çıkar bilemem ama kim bizimle görüşmek isterse önemli olan insani barış, insani kaygılar ve barışı sağlamak. İsraillerin yaptığı her şeyi doğru, Filistinlerin yaptığı her adımı yanlış ve terör olarak gören bir anlayıştan Barış çıkmaz. Biz dengeli bir politika benimseyeceksek önce Filistinlerin var olma hakkını, Filistinlerin devlet kurma hakkını, Filistinlerin kendi ata topraklarında yaşama hakkını kabul etmeleri lazım herkesin. Elimizden gelen bütün görüşleri, düşünceleri elimizden gelen ölçüde paylaşacağız. Kimlerle görüşebilirsek her yere elimizi uzatmaya çalışacağız.
AK Parti'nin de İstanbul'da bir mitingi olacak Filistin'le ilgili, Filistin vatandaşlarıyla ilgili. Davet edildiniz mi? Edilirseniz?
Hayır, edilmedik. Çok geç bir adım. Keşke çok önce planlansaydı. Ama <clears throat> bizler miting yapabiliriz ve bunun anlamı var. Çünkü muhalefet partisinin elinden gelen nihayet kamuoyu oluşturmak, talepte bulunmak ve bizim bu şekilde temaslar. Ama hükümet olanların elinde daha büyük imkanlar var. Hükümet olanları bekleyen görev meydanlarda sadece miting yapmak değil, gerekli adımlar atmak, açık ifade edeyim ve üzülerek ifade edeyim. Şu ana kadar hükümetin attığı adımlar son derece cılız adımlar, son derece ürkek adımlar. Bugün mesela Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde bir toplantı var. Bakanların bakan düzeyinde katılımı olan bir toplantı. Ve Türkiye orada değil. Geçtiğimiz hafta Mısır zirvesine Dışişleri Bakanımız katıldı ama lider düzeyinde katılmak lazımdı. Yani daha önceki dönemlerde Filistin denince akla ilk gelen ülke Türkiye iken şu anda bu akla gelmiyorsa bu Türkiye'nin önemsizliğinden değil, bugünkü iktidarın sürdürmeye çalıştığı politikadan. Ümit ederiz o mazlumların sesine kulak verilir. Tabii ki miting, sosyal mitingin aslında sivil toplum tarafından yapılması lazım ki yapanlar oldu, onlara takdir ediyoruz. Muhalefet tarafından yapılır. Ha, iktidar yaparsa bu da kötü, eksik bir şey değil. Ama mitingden önce atacakları adımlar var. Peki. Çok teşekkürler, sağ olun.